Siz İnegöl'lü hemşerilerimle buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Çünkü biz inanıyoruz ki bir kent masa başında değil, halkın arasında sahada olarak yönetirsiniz ancak, yönetebilirsiniz. Sorunları yerinde görmek, çözümü birlikte üretmek bizim en temel anlayışımızdır. İşte tam da bu anlayışta Haziran 2024'ten itibaren Büyük Orhan'da başlattığımız bu çalışmayla şimdiye dek tüm ilçelerimizi toplamda 29 kez onları ziyaret ettik. İnegöl'e ikinci kez geliyoruz. Kadınlarla, gençlerle, büyüklerimizle, öğrencilerimizle, emeklimizle, çiftçimizle, esnafımızla bir araya geldik. Onların dertlerini dinledik, onların sorunlarını dinledik, onların sorunlarına çözüm üretmeye ve onlara değer vermeye devam ettik. Kaymakamlarımızla, belediye başkanlarımızla, muhtarlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla, odalarımızla bir araya geldik. Kentin sorunlarını çözme noktasında birbirlerimizle görüş alışverişinde bulunduk ve taleplerini alarak o sorunları ortadan kaldırdık. Ve bazılarını da kaldırmaya devam ediyoruz. Ancak en önemlisi kimseyi ötekileştirmeden, son hemşerimizi dinlemeden de o alanlardan ayrılmadık. Bize iletilen her talebi not olarak aldık, takibini yaptık ve çözüm için harekete geçtik. Aynı ilçeye ikinci kez gittiğimizde de o taleplerin ne kadarını yerine getirdik, ne kadarını getirmedik, ne kadarı devam ediyor diye değerlendirme yaptık. İşte böylece Bursalılarla, hemşerilerimizle belediyemiz arasında güçlü bir güven köprüsünü de oluşturmuş olduk. Çünkü gördük ki halkımızın beklentisi çok net. Bu beklenti şeffaflık, bu beklenti katılımcılık ve insana dokunan hizmetleri yapmaktır. İşte biz Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak bu konuda da öncü ve bu yaptıklarımızla da örnek olan bir kurum haline geliyoruz.
Değerli hemşehrilerim, bizler bu kenti hep birlikte yönetiyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz bu otobüsü merak ediyorsunuzdur belki ama sade bir araç değil, sadece bir araç, bir otobüs değil. Bu otobüs adeta mobil bir büyükşehir belediye binasıdır. Yani belediyemizi doğrudan sizlerin ayağına getirdiğimiz aslında bir hizmet noktasıdır. Hizmet aracıdır. Başkan Bozbey burada çalışmasıyla siz değerli hemşerilerimizin taleplerini, önerilerini ve sorunlarını yüz yüze dinleyerek bu otobüsün içerisinde onlarla bir araya gelerek çözüm üretiyoruz. Sorunlarını azaltmak için çözüm üretiyoruz. Ortadan kaldırmak için çözüm üretiyoruz. Yine arkadaşlarımız da yine görmüş olduğunuz bu alanda masalar kurarak ilgili daire başkanlarımız, ilgili personelimiz burada gelen siz değerli hemşerilerimizle bir araya gelip onların sorunlarını alıp onların sorunlarını da takip eden ve çözüm noktasına kadar getiren bir anlayışı ortaya koyuyorlar. Onun için bizler altyapıdan ulaşıma, çevreden kültüre kadar tüm konularda doğrudan geri bildirimi de bu sayede almış oluyoruz. Yanımızda bulunan daire başkanlarımız, müdürlerimiz, teknik ekiplerimiz yanlardaki bu masalarda sorumluluk duyarak siz hemşerilerimizin oradan gelen hemşerimizin hem sorunlarını dinlemek, aynı zamanda çözüm önerilerini de hatta kent adına var olan düşüncelerini ya da önerilerini de alarak onları takip eder duruma gelmişlerdir. Onun için bu araçta sadece biz değil, aslında tüm belediyemiz burada anlamını taşıyan bir araçtır bu. Ayrıca bu buluşmalarda sağlık otobüsümüz de burada. En temel sağlık hizmetini tabii ki önemsiyoruz. Temel sağlık hizmeti kontrollerini de ücretsiz olarak bu alanda yapıyoruz.
Gerektiğinde sağlık ekiplerine de yönlendirmelerde bulunuyoruz. Yine iş ve istihdam ofisimiz de yine aynı şekilde iş arayan vatandaşlarımızın başvurularını alıyor. Meslek edindirme kurslarımız ve istihdam destek programlarımızda da sizlere rehberlik ediyoruz. İş arayanlara rehberlik ediyoruz. Tüm bu hizmetlerin ardından sıcak bir çay eşliğinde samimi sohbetler gerçekleştirmeyi de ihmal etmiyoruz. Bu çalışmalar bizim katılımcı ve halkın içinde bir yerel yönetim anlayışımızın tam da somut karşılığıdır, somut örneğidir. Her 15 günde bir farklı bir ilçeye giderek bu mobil hizmeti yaygınlaştırıyoruz. Belediyeyi belediye binasına gelenlerle sınırlı tutmuyoruz. Sokağındaki vatandaşa ulaşan bir yapı haline getiriyoruz. Çünkü biz halkın içinde halkla birlikte yönetmeye kararlıyız ve bunu örnek olarak da Türkiye'ye uygulayan ilk belediyeyiz ve bizden başka da uygulayan yok. Değerli hemşehrilerim, sizler benim Bursa'ya olan sevgimi, sizlere verdiğim desteği biliyorsunuz. Değeri de biliyorsunuz. Benim için her bir Bursalı, 3.3 milyon Bursalı değerlidir, kıymetlidir. Sadece bir kent yöneticisi olarak değil tabii ki. Bazen bir ağabey olarak, bazen bir kardeş olarak, bazen bir arkadaş olarak her zaman Bursalıların yanında oldum, olmaya da devam ediyorum. Yine yanınızdayım. Aranızda olmaya da devam edeceğim. Çünkü biz bu kenti Bursalılarla birlikte yönetiyoruz ve yönetmeye devam edeceğiz. Bunu hiç kimse önleyemez. Siz olmadan gerçekten hiçbir şey olmaz. Sizin sesiniz olmadan da geleceği hep birlikte kurmamız da mümkün olmaz. Onun için buna önem gösteriyoruz. Bu kentte yaşayan herkesin sözü, fikri, hayali bizim için çok kıymetlidir, çok değerlidir. Kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, çocuğuyla birlikte karar alıyoruz. Ben sizlere güveniyorum sevgili hemşehrilerim. Ben Bursa'ya güveniyorum. Hepiniz katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Bursalıyız. Sağ olun.
Sen çok yaşa.
Evet. Biraz bugüne dair de paylaşım yapalım. Değerli arkadaşlar, basınımızın değerli temsilcileri. Bugün saat 9 itibariyle her zaman olduğu gibi kaymakamımızı ziyaretimizle İnegöl'de mesaimize başladık. Sayın Kaymakamımızla bir araya geldik, İnegöl'ü konuştuk ve orada önerilerini aldık, bizler de önerilerimizi sunduk. Ardından Ticaret ve Sanayi Odamıza geçtik. Ticaret ve Sanayi Odamızda yine başkan ve yönetimimizle bir araya gelerek İnegöl'ün var olan ticaret hayatının ve sanayicimizin durumunu beraber paylaştık. Elbette ki zor günlerden geçiyoruz. Hakikaten İnegöl aslında işsizliğin en az olduğu, konuşulduğu ve işsizlik oranlarının en düşük olduğu ilçelerden bir tanesi. Onu biliyoruz. Fakat son zamanlarda özellikle ekonomideki istikrarsızlık maalesef İnegöl'e de yansımış durumda. İhracattaki sıkıntı İnegöl'e de yansımış durumda ve İnegöl'de de işsizliğin arttığını görmek hepimizi derinden üzmüştür. İnanıyorum ki alınacak kararlarla, tedbirlerle birlikte İnegöl'ümüzde yine dünyanın hemen hemen %80-90 ülkesine mobilya ihracatı devam edecektir, tekstil ihracatı devam edecektir. Çünkü mobilyanın başkentindeyiz burada İnegöl'de. Mobilyanın başkenti olan İnegöl'de ben inanıyorum ki mobilyacımızın da ihracat rakamlarındaki artış konusunda duyarlılıklarını bildiğim için onların da alınacak tedbirlerle, yapılacak desteklerle birlikte bu ihracat potansiyellerinde artacağına inanıyorum. O zaman işsizliğe demek ki işsizlik sayımız da düşmüş olacak. Sonrasında tabii yurt dışından gelen misafirlerimizle, Almanya'dan gelen misafirlerimizle, Main eyaletinden gelen misafirlerimizle bir araya geldik. Onlarla yine hem kentimizi konuştuk, hem kentimizin değerlerini paylaştık ve nasıl işbirliği yaparız, nasıl ihracatla ilgili ya da alışverişle ilgili, ticaretle ilgili neler yapabiliriz onları paylaştık gelen misafirlerimizle. İnegöl'ü de anlattık onlara ve tabii onlar için de sürpriz oldu. Aslında belediye binasında belki onları ağırlamak mümkündü ama neticede burası da belediye binası sayılır. Onun için burada ağırlamaktan da büyük mutluluk duyduk onları. Sonrasında ziraat odamızı yine ziyaret ettik. Tabii ki ziraat odamızın Hakikaten çok önemli bir misyonu olduğunu, görevi olduğunu biliyoruz. Ki hani biz ticaret tarafını, sanayi tarafını, mobilyanın başkenti olmasını konuşuyoruz İnegöl'le ilgili ama diğer taraftan da tarımsal anlamda da çok güçlü bir ilçe burası. Onun için Ziraat Odamızda bugüne kadar yapmış olduğumuz destekleri ve bundan sonra yapacağımız destekleri ve yapılacak hizmetleri beraberce paylaştık. Çünkü biz tarımda uğraşan, üreten çiftçimizin, hayvancılık yapan yine çiftçimizin aile işletmelerinin yanında olduğumuzu sürekli tekrarlıyoruz ve sürekli desteklerimizi arttırarak da devam ediyoruz. En son mazot desteğimizle birlikte yine fide destekleri, gübre destekleri vesaire bunlar da yine artarak devam edecek. Ama bunun yanında yem desteği projemizi de paylaşmış olduk yine Ziraat Odamızda. Sonrasında muhtarlarımızla bir araya geldik. Muhtarlarımızla daha önce geldikten sonra son bir yılımızı bir değerlendirdik. Şikayetleri aldık, önerileri aldık ve yapılması gereken talepleri aldık. Paylaşımlar yaptık. Hakikaten muhtarlarımızın her birine yapmış oldukları hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Çünkü onlar bizim yol arkadaşımız. Birlikte yol yürüyoruz. Ve bu yolu yürürken de doğru iş yapmayı, nitelikli iş yapmayı ve sonuçta mahallemizin en ücra köşesinde bulunan o güzel insanları gülümsetmeyi kendimizde bir sorumluluk olarak görüyoruz. Ve bunları paylaştık. Tabii ki İnegöl'ün altyapıyla ilgili sorunlarının ne derecede yüksek olduğunu biliyoruz. Fazla olduğunu biliyoruz. Allah aşkına birileri videolar çekiyorlar, yayınlıyorlar falan. Yani ben hani o konulara girmek istemiyorum ama bizler geçen sene göreve geldikten sonra İnegöl gibi ki nüfusu 300 binler civarında olan ve ticaret hacmi yüksek olan ki 1,5 milyar dolar civarında ihracatı olan bir mobilyanın başkentinde artı tarımsal anlamda çok önemli bir isme sahip olan ve çok önemli ürünleri üreten o çiftçimizin olduğu bu kentte benim gönlüm asbestli, yani kanserojen üreten, kanser üreten o borulardan İnegöllülerin su içmesine asla gönlüm razı olmadı. Onun için de geldikten sonra arkadaşlarıma şu talimatı verdim. Derhal o boruları değiştireceksiniz. Değiştireceğiz. Ne olursa olsun şikayet alacağız mı? Alacağız. Eleştiri alacağız mı? Alacağız. Çünkü altyapı yapmak cesaret işidir. O cesaret de bizde var. Niye 20 yıldır o cesareti göstermemişler? Onu İnegöllüler sorgulayacak. Niye İnegöllülere kanser ve yapma olasılığı olan kanserojen üreten ya da o asbestli borulardan su içilmesine hala göz yumanları ve yummak isteyenleri İnegöllüler yargılayacak. İnegöllüler onlardan o soruları soracak. Onlara soracak. Yani elbette ki altyapı yaparken sıkıntılarımız var ve olmak zorunda olacaktır da. Çünkü kazıyorsunuz. Kazdığınızda belki 1,5 metre bir alandan o boruları geçiriyorsunuz ama 2 metrelik, 3 metrelik alan orada asfaltıyla kötü oluyor ya da üzerindeki parke taşıyla. Sonrasında onları yapmak, onları düzenli yapmak, yine aynı eski haline getirebilmek elbette ki önemli. Bunları da yine alt zemini, o boruları tam nitelikli bir şekilde yaptıktan sonra üstünü onları kaplamak daha doğru diye düşünüp onları yaptık. Biraz gecikmeler oldu, olmadı değil. Çünkü bölge bölge planlama olduğu için o bölgedeki su testlerini yapmadan onların üzerini kapatmak mümkün değildi. Onun için gecikmeler oldu. Efendim esnafa şikayet ediyorlar. Biz esnafımıza da sahip çıkan bir anlayıştayız. Onun için hiç merak etmesin İnegöllüler. Çünkü İnegöllüleri düşünen bir Mustafa Bozbey var. İnegöllüleri düşündüğümüz için zaten burada asbestli borulardan su içmesine engel olmak için o risklere girdik ve bunu yaptık. Ve yapacağız da. Emin olun. Bizler çünkü insanımızın kılına zarar gelmesine karşı duran insanlarız. Onun için insanı önemsiyoruz. Bu anlamda o videoları yayınlayanlara şunu sorabilirsiniz. Niye siz uzun yıllardır asbestli borulardan İnegöllülere su içirdiniz ya da bize su içirdiniz? Kanser üreten o borulardan niye bize yıllardır su içirdiniz? Bu soruyu sorun. Ondan sonra tabii ki oradaki aksaklıkları gidermek bizim işimiz ve yapıyoruz da. Tüm aksaklıkları gidereceğiz. Yine siz bildirin. Aksaklık olan yerlere arkadaşlarımıza bildirin, bize bildirin. Bu konularla ilgili hassasiyetimizin üst noktada olduğunu bilesiniz.
Biz burada insanlarımızın çoluk çocuk gülümsemesi tarafındayız. Onların sağlıklı bir ortamda yaşaması tarafındayız. Nitelikli ve temiz suya erişimde hiçbir sorunun yaşamaması tarafındayız. Bunları gerçekleştiriyoruz, gerçekleştirmeye de devam edeceğiz. Bu anlamda tekrar hepinize teşekkür ediyorum ve bugün artık sizleri tabii sıraya giren arkadaşlarımızı, dostlarımızı, İnegöllüleri şimdi misafir edeceğiz. Onlarla paylaşacağız. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağ olun.